Şimdi önce bunu geçirelim. Kasamız çalışsın. Hermes. Bip. Donat.
Kızım için kitaplar aldım ben de.
Hmm. Soğan.
Ketçap.
Dur dur. Yani buna bastım ya.
Hı.
Soğan bu.
Hı.
Yanında soğan. Soğan. Hani keşke bir market arabası alsaydım.
Alabilirsin oradan.
Tamam. Ya da bu kızım olsun anne. Ay kızım, kızımız da gelmiş olur. Kızımız için kızımıza bir hediye.
Tamam.
Kızımız yani. Hediyemiz var kızım. Soğanınız. Ben market arabası alacaktım.
Bebeğin saçları da harika.
Evet, çekil kolluk. İşte market arabası geliyor.
Evet, ben aldıklarımı koyayım içine.
Durun. Ben soğan koyabiliriz. Durun ben size vereyim. Bip, bip, biber. Alın bakalım şöyle uzatayım.
Ben şunları alayım, sonra veririm size.
Yok yok vermeyin. Rov rov.
Low low.
Oo, bayağı para.
Hmm. Ben de var, veririm. Siz devam edin.
yetmiş altı, doksan yedi, kırk yedi. Bebeğiniz konuşabiliyor mu?
Siz hepsini geçin. Yok, daha çok küçük.
He, bü- büyümüş. Hadi konuşsun bir.
Daha çok küçük bebek. Şimdi ben onunla konuşuyorum. Sonra büyüyünce de o benimle konuşacak.
Belki o, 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 oynasın birazcık markette. Belki konuşur. Sonra ilgilenir.
Siz kitapların hepsini geçirin, tamam mı? Ben onu okuyacağım hepsini.
Ama burada biraz sohbet edelim. Sonra kapanacak zaten, gidebiliriz.
Hmm.
Yani daha çok var. Biraz sohbet edebilirsiniz benimle.
Sizinle mi? İşleriniz nasıl gidiyor Duru Hanım? Memnun musunuz?
İyi. Alın.
Ben size vereceğim. Size dursun, benim param var.
<laughs>
Kasacı para verir mi hiç? Kasiyer. Ben size vereceğim kitapların parasını. Siz de kitap okumayı seviyor musunuz?
Evet.
Yoksa size de mi akşamları anneniz kitap okuyor?
Evet. Ben daha küçük.
Hmm.
Evet. Para veriyorum size.
Kitapları geçirin de paramı ödeyeyim, gitmem lazım eve.
Ama daha
Bebeğimin uykusu geldi, uyutmam lazım.
bu, burada uyutun.
Burada uyutamam, uyumaz dışarıda, evde uyuyor sadece. Piş piş yapayım.
Bizim yatağımızda uyur.
Hı, siz şu kitapları geçirin de bana bir yardım edin o zaman, belki uyur. Ne dersiniz?
O, olur. Hem de yatarken kitap okursunuz ona aldığımız.
Olur. Hepsini geçirin hemen kitapların siz.
Tamam. Ay göz. Hemen geçiriyorum anne. Burada uyuyacak değil mi?
Tamam, orada uyur. Siz bana yardım edersiniz, olur mu?
Hemen geç.
Ben uyutamayabilirim.
Olur. Evet. Belki ağlar falan.
Belki de.
Evet, mamasını ister falan, ona yaparım hemen de.
Evet.
Son kitabımız.
Son kitabımız.
Bak bebekler. Bunun için bebekler için okursunuz.
Tamam. Evet. Ne kadar tuttu? Ben hemen ödeyeyim parasını.
yetmiş altı doksan yedi kırk iki beş.
Hmm. Değişik.
Bebeğiniz ağlıyor, bebeğiniz ağlıyor.
Ben hemen paramı vereyim de uyutalım. Buyurun efendim.
Evet, teşekkür ederim.
Param. Şunları da vereyim. Tam olsun.
Evet, altmış doksan yedi. Tamam bebe, tamam bebesinin anne, annesi. An, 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 Annene sarıl, annene annene. Hemen biz geliyoruz seni uyutmaya. Hemen çabuk çabuk.
Siz yardım edeceksiniz değil mi? Bana uyuturken ben uyutamayacağım galiba.
Evet, uyuturum ben.
Çıkmıyor. Yardım eder misiniz? Çıkaramadım bebeğimi.
Durun. Durun, çıkarırım ben.
Allah.
Bayağı da sıkışmış bebeğimiz.
Ben tutayım da siz çıkarın. Yukarı doğru. <laughs> Niye çıkmıyor? Dur bir saniye bakalım. Bir saniye bakacağım.
Hadi bakalım. Uyku zamanı. Hadi hadi. Çok olun. Uyumayacak yoksa. Gelin. Gelin onun yanına. Bizi uyutalım.
Hadi bakalım.
Hadi biz uyut.
Kitap okuyabilir misiniz?
Ben kitap okuyamam. Siz uyuyun. Siz kitap okuyabilirsiniz. Ben de uyuturum. Hadi. Hadi okuyun, benim yanıma gelin.
Hangi kitabı okusam? Bir saniye bakayım. <clears throat> Row çok seviyor biliyor musunuz? Benim çocuğum.
Evet.
Şimdi ben Row'u okuyayım. Siz de piş piş yapın ona. Elini tutun.
Tamam.
Row, row, row your boat gently down the stream.
Okuyacaksınız, okuyacaksınız.
Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Uyudu mu? Okuyayım mı daha? Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Bunu siz de biliyorsunuz aslında, okuyabilirsiniz. Row, row, row your boat gently down the stream.
Ağlıyor.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız, ne yapacağız? Hemen mama ısıtalım ona.
Tamam, hadi bakalım.
Mama istiyordur. Kapat, kapat. Alın ben.
Ben tutayım, siz de yemek hazırlayın lütfen.
Oh. Benim ağrıdı uyutmaktan. Oh, ben, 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 ben. İyi.
Bakın benim de kızım var.
Ne ismi?
Maya.
Maya mı?
Evet, kendisi uyuyor.
Evet, benim kızım da kendisi uyuyor.
Hadi bakalım kızım, yatma zamanı. Komşu biz İ K V'ye geldik aslında.
Hmm.
Evet, İ K V'ye geldik. Bu bizim bebek arabamız.
Hmm. Benimki de şu pembe olsun o zaman.
Olur. Sana da çanta vereyim komşum.
Teşekkürler.
Ay oyuncağımız da var, ördek size verebilirim.
Tamam.
Pembeyi getireyim hoppacık.
Şöyle koyayım ben şimdi o bebek arabasında uyurken de.
Ben de kızım bebek arabasına koyayım. Bakın sığıyor.
Evet. Maya küçükmüş.
Benim yanımda duruyor. Şimdi biraz seninle yan yana geçelim komşu.
Ay yere düştü bebek. Ağlayacak şimdi. Kaldır kaldır aman.
Tamam benim güzel bebeğim. Tamam. Tamam. Tamam ya diyorum.
Neyse biz çaylarımızı koyalım o zaman. Şimdi kapatıyorum.
Kameraya mı?
Evet.
Neden?
Şimdilik bu kadar yeter. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.